Bu evden sağ salim çıkana yaklaşık yirmi bin dolar ödül. Amerika'da dünyanın en büyük korku evi olarak bilinen bu evde on saatte turu tamamlayana yaklaşık yirmi bin dolar ödül verilecek. Yani yüz on beş bin T L. Mekanın ücretsiz olduğu bu evde sadece iki kişi alınabiliyor. Ayrıca yirmi bir yaşından büyük olmanız ve ev sahibinin köpekleri için mama getirmeniz gerekiyor. Bu eve gitmek istediğin arkadaşlarını etiketle. Bak baştan anlaşalım. Kendine güvenmiyorsan ve cesaretli değilsen kuzum kaydır videoyu. Evet, kendine güvenenler ve cesaretler kaldıysa oyunumuza geçelim. Hemen oyunumuza başlamak için videoyu beğeniyorsun. Ardından takip ediyorsun. O zaman oyun başlıyor. Ne kadar zaman içerisinde TikToker olacaksın? Bunu öğrenmek için parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Bir fotoğrafla iki milyon üç yüz bin dolar kaybetmek. Ne yaptın be Ronaldinho? Ronaldinho Coca-Cola ile üç yıllık sözleşme imzalıyor. Daha sonra herhangi bir basın açıklamasında Pepsi ile görüntüleniyor. Coca-Cola bu haberi duyduktan sonra sözleşmesini feshediyor. Ve bu olay Ronaldinho'ya tam tamına iki milyon üç yüz bin dolara patlıyor. Sizce Pepsi mi Coca-Cola mı? Bak, cesaretli değilsen ve kendine güvenmiyorsan kaydır videoyu lütfen. Evet, kendine güvenenler ve cesaretler kaldıysa oyunumuza geçelim. Şimdi öncelikle bu videoyu beğen, ardından beni takip et. Bunlar için sana teşekkür ederim. Şimdi herkes bu videonun altına kırık kalp emojisi koyacak. Bakalım sizin koyduğunuz kırık kalp emojisine hangi emojilerle yanıt gelecek? Şimdiden çok heyecanlıyım. Hadi bakalım Demet Akalın. Sabah erken öttüğü için mahkemelik olan horoz davayı kazandı. Horoz ötmeye devam edecek. Yanlış duymadınız. Fransa'da yaşayan bu ablamız sabah erken öttüğü için horozu şikayet ediyor ve davalık oluyor. İşin garibi horoz davayı kazanıyor ve tam tamına beş bin euro kazanıyor. Ne diyelim? Hayırlı olsun horoz kardeş. Bakalım şu anda seni çekemeyen kaç kişi var? Bu oyuna başlamak için videoyu beğen, hemen arkasından bir de takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Şimdiden çok merak etmeye başladım. Sonuçları yorumlara yaz, hepsini tek tek okuyacağım. Bu oyunu herkes oynamıştır, adım gibi eminim. Peki bu oyunun gerçek hikayesini biliyor musunuz? Tabi siz oynarken eğlenerek oynuyorsunuz değil mi? Surf oyunundaki bu çocuk gerçek hayatta her yere sprey yapan bir çocuktur. Bir gün çocuk tren vagonuna sprey yaparken bir bekçi onu kovalıyor ve çocuk vagonun altında kalarak hayatını kaybediyor. Babası da onu unutmamak için bu oyunu yapıyor. Sen de benim gibi en az bir kere bu oyunu oynadıysan bu videoyu beğenip beni takip edebilirsin. Bak, cesaretli değilsen ve kendine güvenmiyorsan kaydır. Evet, benim cesaretli ve kendine güvenen takipçilerim kaldığına göre oyunumuza geçelim. Şimdi burada dört tane renk görüyorsun. Ama bu renklerden birini seçip görevi yapmak zorundasın. Seç birini.
Tamamdır. Eğer maviyi seçtiysen yorumlara en sevdiğin dersi yazıyorsun. Eğer siyahı seçtiysen yorumlara yaşını yazıyorsun. Kırmızıyı seçtiysen bu videoyu beğenip beni takip ediyorsun. Eğer sarıyı seçtiysen yorumlara G T yazıp takipçi kazanıyorsun. Kayınpederi damadına aşık olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım daha neler göreceğiz acaba? Damat eşiyle boşanma aşamasına geliyor. Kayınpederi de damata aynen şu mesajları atıyor. Seni sevdim be tosunum. iki bin on ikiden bu yana asla sana ihanet etmedim. Hep seni sevdim, hep seni seveceğim. Bakalım ileride evleneceğin kişi şu anda ne yapıyor? Bunun sonucunu merak ediyorsan bu videoyu beğenip beni takip eder misin? Erenim sana şu anda çok teşekkürler ediyor. Bunları yaptıysan oyunumuza geçelim. Şimdi parmağın ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. İşte dünyanın en uzun adamı, milli gururumuz Sultan Kösen. Sultan Kösen aslen Mardin doğumludur. Boyu yaklaşık tam tamına iki nokta elli bir santimdir. Ayak numarası ise altmış bir santim. Sultan Kösen daha önceki yaptığı açıklamada hak ettiği değeri göremediğini açıklamıştı. Bakalım siz bir ünlü olsaydınız acaba hangi ünlü olurdunuz? Bunun cevabını merak ediyorsan bu videoyu beğenip beni takip eder misin? Şimdiden sana teşekkür ederim. O zaman oyunumuza geçelim. Parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. yüz kırk beş kişinin aşık olduğu, on üç kişinin de intihar ettiği İran prensesi. İranlı prensesin adı Kajar'dır. Kajar, İran'da kadın hakları için çalışmış entelektüel bir kadın. Aynı zamanda yazar, ressam ve aktivist. Dünyaya bir kez daha gelseydiniz acaba nereli olurdunuz? Bu oyuna başlamak için bu videoyu beğen, beni takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Şimdi parmağın ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Yuttuğu sineği öldürmek için sinek ilacı içti. Elazığ'da yaşayan abimiz çobanlık yaparak geçimini sürdürüyor. Bir gün çobanlık yaptığı sırada yanlışlıkla sinek yutuyor ve hemen arkadaşına gidiyor. Arkadaşının verdiği cevap ise bu da sorum Aydıncım. Tabii ki de sinek ilacı içeceksin diyor. Aydın abimiz sinek ilacını içtikten sonra tam tamına on altı gün boyunca yoğun bakımda kalıyor. Buradan Aydın abimize çok geçmiş olsun diliyoruz. Bakalım şu anda seni kim düşünüyor? Bu oyuna başlamak için bu videoyu beğen, beni takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Hindistan'da TikTok yasaklandı. Vay be, bir devir, koca bir devir sona erdi demek. Benim aklımda tek bir soru var şu an. Türkiye'de TikTok yasaklanırsa bu kadar fenomen nereye gidecek acaba? Bakalım senden hoşlanan kişinin adı ne? Part iki. Oyuna başlamadan önce bu videoyu beğen, bir de beni takip et. E o zaman oyunumuza başlayalım. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım.
Bakalım senin en çok sevdiğin meyve hangisi? Bu oyuna katılmak için bu videoyu beğen, ardından beni takip et. O zaman bunları yaptıysan oyunumuza geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Cesaretli değilsen ve kendine güvenmiyorsan uğraştırma beni. Kaydır. Peki, şimdi öncelikle bu videoyu beğen, ardından beni takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Herkes en sonki paylaştığı emojiyi bu videonun altına yorumlara yazacak. Bakalım kimler ne karıştırıyor. Hadi bakalım de. Dünyaya bir daha gelseydiniz acaba isminiz ne olurdu? Bu oyuna katılmak istiyorsan köşede videoyu beğen, beni takip et. E, o zaman hadi oyuna geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. İleride evleneceğin kişiyle nerede tanışacaksın? Bu oyuna başlamak çok basit. Bu videoyu hemen köşede beğen, beni alttan takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Bakalım büyüyünce ne olacaksın? Bu oyuna katılmak çok basit. Hemen köşede videoyu beğen, beni alttan takip et. O zaman oyunumuza geçelim. Şimdi parmağını ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım. Bakalım şu an kaç kişi senin dedikodunu yapıyor? Ah şu dedikoducular, şu dedikoducular. Bu oyuna başlamadan önce bu videoyu beğen, altta beni takip et. O zaman oyunumuza başlayalım. Şimdi parmağın ekranın herhangi bir yerine bas. Çıkan sonuçları yorumlara yaz. Hepsini tek tek okuyacağım.